Yukarıda verilen elementlerden hangileri H C L yani hidroklorik asit çözeltisiyle tepkime verir demiş. Bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metaller bol oksijenli kuvvetli asitler ile tepkimeye girer. Bu yüzden hidroklorik asit ile tepkime vermez. Potasyum aktif bir metaldir. Aktif metaller asitler ile tepkimeye girer. Karbon ise ametal, ametal olduğu için bu da yine asitle tepkimeye girmeyecek arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir. Yukarıdaki maddelerden hangileri bakır metali ile tepkime verebilir? Bakır yarı soy metal olduğu için bol oksijenli kuvvetli asitleri seçmemiz gerekiyor. Bakın bu bol oksijenli kuvvetli bir asittir, o yüzden tepkimeye girer. Yine bol oksijenli kuvvetli bir asit olduğu için tepkimeye girer. Potasyum hidroksit ise bir baz, bazlar ile yarı soy metaller tepkime vermez arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Yukarıdaki metallerden hangileri potasyum hidroksit ile tepkimeye girmez? Potasyum hidroksit baz arkadaşlar. Bazlar e, amfoter metaller ile tepkimeye girer. Alüminyum bir amfoter metaldir, tepkimeye girer. Krom amfoter metaldir, tepkimeye girer. Magnezyum aktif metaldir, o yüzden baz ile tepkimeye girmez. Bize girmez olanı soruyor. Cevabımız yalnız bir ile A seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerin hangileri H N O üç ile tepkimesinden C O iki gazı açığa çıkartır demiş. Arkadaşlar bir asit ile tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkarmasını istiyorsak o zaman elimizdeki maddenin karbonatlı bir bileşik olması gerekiyor. Bu yüzden içerisinde karbonat olan sadece iki numaradaki maddedir. Yani cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir. Şekildeki metallerin bulundukları kaplara H C L yani hidroklorik asit çözeltisi ekleniyor. Hangi kaplarda aşınma meydana gelir? Arkadaşlar şimdi magnezyum aktif bir metal olduğu için hidroklorik asit ile tepkimeye girer. Yani kapta aşınma meydana gelir. Gümüş yarı soy metaldir ve yarı soy metal oksijensiz asitler ile tepkimeye girmez. O yüzden bu kapta aşınma meydana gelmez. Alüminyum amfoter bir metaldir. O yüzden amfoter olduğu için asitle tepkimeye girecek. Girdiği için de kapta aşınma meydana gelmiş olacak. Aşınma meydana gelenleri sorduğu için cevabımız bir ve üç ile D seçeneği gelir. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşmez demiş. Bakın sodyum aktif metal asit tepkimesi olduğu için tepkime gerçekleşir diyeceğiz. Gümüş yarı soy metal, yarı soy metaller bol oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye girerler. O yüzden bu tepkime de gerçekleşir. Alüminyum amfoter metaldir. Amfoter metaller bazıları ile tepkimeye girerler. Bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metaller oksijensiz asitler ile tepkimeye girmez arkadaşlar. Bu da kalsiyum ve burada da sirke asidi var. Kalsiyum aktif metal asitle tepkimeye girer. Gerçekleşmesi soruyor. Cevabımız D seçeneği gelir.
Yukarıda kaplarda bulunan katı maddeler üzerine belirtilen değişik çözeltiler dökülüyor. Kaplarda hangi gazlar açığa çıkar demiş. Arkadaşlar magnezyum aktif bir metaldir. Aktif metal asit ile tepkimeye girerse H iki gazı açığa çıkartacak. O yüzden H iki olanları seçiyoruz. Bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metal bol, bol oksijenli kuvvetli asit ile tepkimeye girer ve asidin gazını açığa çıkarır. O yüzden S O iki gazı açığa çıkartır diyeceğiz. Kalsiyum karbonat ise karbonatlı bir bileşik olduğu için bir asit ile tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkarır diyeceğiz. Bakın bu durumda cevabımız C seçeneği olarak geliyor. Magnezyum artı iki H C L, magnezyum klorür artı H iki demiş. Şekil birde magnezyum katısı üzerine H C L çözeltisi eklendiğinde şekil ikideki durum elde ediliyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar aktif metal asit tepkimesinden bahsediyor bize. Şimdi bir nokta altı mol H C L gazı tepkimeye girer demiş. sıfır virgül iki mol magnezyum. Bakın sıfır virgül iki mol magnezyum kalmış. sıfır virgül iki mol tepkimeye girmemiş. Ee, o zaman başlangıçta da bir mol magnezyum var. E, bu durumda ne oldu? sıfır virgül sekiz mol magnezyum tepkimeye girdi demektir. Bakın bu tepkimeye giren miktar sıfır virgül sekiz ise katsayıdan yola çıkarak baktığımız zaman bir mol magnezyuma iki mol hidroklorik asit tepkimeye giriyorsa sıfır virgül sekiz mol magnezyuma karşılık bir nokta altı mol hidroklorik asit tepkimeye girdi demektir. O yüzden bir nokta altı mol H C L gazı tepkimeye girer ifadesi doğrudur. sıfır virgül sekiz mol H iki gazı açığa çıkar demiş. Bakın magnezyum ile H ikinin katsayıları eşit olduğu için sıfır virgül sekiz mol magnezyuma karşılık sıfır virgül sekiz mol H iki gazı açığa çıkar diyeceğiz. O yüzden ifademiz doğrudur. Kaba sıfır virgül iki mol daha H C L eklenirse magnezyumun tamamı tükenir demiş. Bakın arkadaşlar iki mol H C L'e karşılık bir mol magnezyum kullanılıyor. E şimdi bizim elimizde sıfır virgül iki mol magnezyum var. Artan, kalan sıfır virgül iki mol magnezyum var. sıfır virgül iki mol magnezyum için sıfır virgül dört mol hidroklorik asite ihtiyacımız var. İki katı kadar. O yüzden sıfır virgül iki dediği için bu ifade hatalıdır. Doğruları soruyor. Cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Şekildeki kaplarda sülfürik asit çözeltisi ekleniyor. X ve Y gazları çıkıyor. X ve Y gazlarının sulu çözeltisi ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar karbonatlı bir bileşik asit ile tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkar. Karbon, e, karbonat kökünden dolayı karbondioksit gazı açığa çıkar. Karbondioksitte de ametal oksit ve ametalin sayısı oksijenin sayısından düşük olduğu için bu asit karakterli bir gazdır. Sülfürik asit bakır ile tepkimeye girdiğinde bakır yarı soy metal olduğu için bakır bol oksijenli kuvvetli asit ile tepkimeye girer ve bunun sonucunda da asidin gazını açığa çıkarır. S O dörtten dolayı burada S O iki gazı açığa çıkacak ve S O iki ametal oksit ve ametalin sayısı da oksijenin sayısından az olduğu için bu da asit karakterli bir gazdır.
Şimdi X ve Y asit olarak gelmiş oluyor. Turnusol kağıdını kırmızıya çevirir demiş. İkisi de asit olduğu için evet ifade doğru. Su ile kimyasal tepkimeye girerler demiş. Arkadaşlar asit oldukları için ve karbondioksit ile S O iki oldukları için H iki O ile kimyasal tepkimeye girerler. Yani tekrar H iki S O dört e, ve şu karbondioksitten de e, H iki C O üç yapısı oluşacak. O yüzden H iki O ile tepkimeye girerler. X C O ikidir demiş. Evet doğru. Y S O ikidir demiş. Bu da doğru. Doğruları sorduğu için cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. Derişik asit ve baz içeren şekildeki kaplara X metali atıldığında her üç kapta da tepkime gözleniyor. Y metali atılırsa yalnız ikinci kapta tepkime gözleniyor. Z metali atılırsa birinci ve ikinci kapta tepkime gözleniyor. Üçüncüde tepkime gözlenmiyor. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar eğer X'e attığımda her üç kapta da tepkime gözlemleniyor ise bakın bu asit oksijensiz, bu da oksijenli asit, bu da baz. Kim olursa olsun hepsiyle tepkimeye girmiş. Demek ki X amfoter bir metaldir. Şimdi Y sadece ikinci kapta tepkimeye giriyor. Bakın bol oksijenli kuvvetli asitle tepkimeye giriyor. O zaman Y demek ki yarı soy e, metal olacak. Şöyle yarı soy diye belirtelim. Yarı soy metaller çünkü bol oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye giriyorlar sadece. Z metali atılırsa bir ve iki de tepkime oluyor, üçte olmuyor. Yani Z asitlerle tepkimeye giriyor, bazılarla tepkimeye girmiyor. Demek ki Z de o zaman aktif bir metal olmuş oluyor. Şimdi X ve Z metali aktiftir demiş. X için amfoter dedik. Amfoter olanlar aynı zamanda aktiftirler. O yüzden e, Z için de aktif metal dedik. O yüzden ifademiz doğrudur. Y'nin ikinci kapta S O iki gazı açığa çıkardığını söylemiş. E, yarı soy metaller bol oksijenli kuvvetli asitle tepkimeye girip asidin gazını açığa çıkarır. O yüzden S O iki gazı açığa çıkar ifadesi doğrudur. Y metali amfoterdir demiş. Y kesinlikle yarı soy metaldir. O yüzden ifade hatalı. Z birinci ve ikinci kapta H iki gazı açığa çıkarır demiş. Z aktif metal asitle tepkimeye girerse H iki gazı açığa çıkar. Doğru. X metalinin yani amfoter metalin üçüncü kaptaki tepkimesi sonucu yani baz ile tepkimesi sonucu H iki oluşur. Evet, amfoterler bazlarla tepkimeye girdiğinde H iki gazı açığa çıkarırlar. Doğru. Yanlışı soruyor, cevabımız C seçeneği gelir.